Ah be oğlum Ali, en çok sana üzülürüm. Senin paraların da onlar.
Ya keşke azıcık akıllı olsaydık da herifin üçkağıtçı olduğunu anlasaydık be.
Keşke...
Ya baba be, hem çalınan paralara yanarım, hem de arada sultan evlenemediğime yanarım be. Yani çifte kavrulmuşa döndüm anlayacağına.
Pembe paraların çalındığını öğrenirse sultanı sana hayatta vermez artık.
Ama öğrenmezse paralar hala bizde diyebilse seve seve verir sana kızı, değil mi?
Abi be, senden korkulur vallahi be.
Doğru dersin. Ben bile zaman zaman kendimden korkuyorum.
Ay, haydi.
Ne var? Evimi başıma mı yıkacaksınız be?
Benim gibi zengin bir adamı kapıda bekletmeye utanmaz mısın be pembe be ha?
Sultan?
Şuraya bak, bir kırmızı halı bile sermemişsin be. Çekil bakalım.
Çık mı çık Çık lan senin.
Gel gel gel.
Hadi hadi.
Böcekleri gibi evime daldılar lan. Zihni şey yapsınlar ha. Ne vardır hepiniz doluştunuz evime Çin ordusu gibi?
Ne demek ne vardı? Müstakbel karımın evine gelirkene izin mi alacaktım?
Lan ne müstakbeli ne karısı be. Evlilik sözleşmesi yüzünden her bir şey bozulmadı mı ulan?
Evlilik sözleşmesi mi? Ne iğrenç bir şey o öyle. Tiskindim. Hangi salak fikriydi o, söyleyeyim bakayım.
Senin de baba.
Gülmeyin.
Ay baba ya.
İnsan hiç aşkla sevdiği karısından parasını saklar mı? Öyle terbiyesizce anlaşmalar imzalatır mı? Hiçbir kuvvet bana o anlaşmayı imzalatamaz. O kadar.
Lan Yunus'cum. Eks aşkım. Lan şimdi sen sözleşme olmayacak. Evleneceğiz de. Gel gel parayı kırışacağız mı demek istersin?
Evet, aynen öyle.
Ay Allah, yaşadık be. Ferhat'ıma kavuşacağım be.
Ah!
Ben de Fatoş'uma kavuştum.
Ben de paracıklarıma kavuştum.
Ne?
Ama yani Yunus'cuğuma kavuştum demek isterim lan.
Yarından tezi yok, düğün yapıyor.
Vah evlatlarım vah, kesin büyü yapmışlar size.
Ben dedim sana değil mi bu Muharrem? Pembe gacısı yapmıştır. Uğursuz gacı. Çekemez mutluluğumuzu.
Siz hiç merak etmeyin. Ben şimdi bir kurşun döker büyüyü bozarım. Sen ört o çarşaf kocanın üstüne.
Eh.
Suyu da al şuradan.
Aldım. Ay ay. Hah.
Kurban olayım, kurtar beni bu dertten kısmet ana.
Sen hiç merak etme, bir şeyciğin kalmayacak.
Ay yavaş anneciğim yavaş.
Hadi bismillah.
Dikkatli ol ha. Ah, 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 elim yandı be.
Yandım ana.
Ay yaktım elimi. Ay yandım yandım. Ay tebrik ederim anam, çok güzel kaldırdım büyüğü be. Ay
Ay, durun, durun. Bir daha deneyelim, gelin.
Pembe.
Canım.
Bir evlenelim. Vereceğim iki yüz elli milyarı, sabaha kadar oynadık.
Ah canım, doğru mu zengin kocacığım? Sen hayalimdeki zengin bir damatsın. Ne güzel ulan iki yüz elli milyar. Say say bitiremem ben.
Vay be. Meğer kavuşmamız böyle olacakmış sultanım. Üç çift birden evlenecekmişiz be.
Ne güzel değil mi be? Çok mutluyum.
Hadi.
Ayrola Selim, sen ne düşünürsün öyle?
Fatoş, gerdekte Muharrem'in başına gelen benim de başıma gelir mi diye korkuyorum.
Korkma, korkma, bir şey olmaz.
Gelin gelin.
Gelin bakalım.
Buyurun. Evet.
Önce gelinin oturması lazımdır.
Gel gel. Otur. Hadi bakalım aslan Selim'e.
Tebrik ederim Selim'ciğim, otur.
Eyvallah.
Ee,
Sen de damat oldun ha.
Haydi artık nikaha başlayalım ha.
Peki, ha.
Hadi bakalım şahitler yerine. Sen de geç yerine, ben de geçeyim yerime ha.
Pembe.
Canım.
O iki yüz elli milyarı çatır çatır ye.
Hiç önemli değil bunlar. Mühim olan aşkımız. Paranın hiç önemi yoktur canım.
Bir dakika. Merhabalar. Size bir düğün hediyesi getirdim. Bakın, Tilki Necmi ve ortağı.
Ay, ay. Seni var ya.
Hop Ferhat, Ferhat. Hmm.
Lan şuna bir tane
Hop, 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 hop.
Ne oluyor be?
Maalesef çaldığı parayı bulamadık. Tabii bir gecede kumarda harcamış.
Lan bir dakika. Hangi paraları çaldı bu? Yoksa Milli Piyango'dan çıkan paraları mı çaldı?
Aşk olsun Pembe, ne alakası var?
Evet. Milli Piyango'dan çıkan iki yüz elli milyarı çaldı Pembe.
Demek paralar çalındı. Sen de evlilik sözleşmesinden vazgeçtim diye bana numara yapardın ha? Lan ben şimdi
Yapmayın, yapmayın.